Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Kıymetli Arapça severler, yüz otuzuncu buluşmamızda beraberiz. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. El farku beyne cennetin ve cinnetin ve cünnetin. Üç kavram vermiş. Bu üç kelime, üç kavram arasındaki farklarla alakalı. El farku, fark, beyne cennetin, cennet ve cinnetin, cinnet ve cünnetün, cünnet arasındaki fark. Yani cennet, cinnet, cünnet, fetha, kesra ve ötreli okuduğumuzda ilk harfi oluşan mana arasındaki farklar nelerdir? Bunları göreceğiz. Cennetün bi fethil cimi, cim harfinin fethasıyla cennet, ey yani el bustanu, bostan anlamına geliyor. Türkçe'de kullandığımız Sadi Şirazi'nin Bostan ve Gülistan'ı var eseri. Evet, bildiğimiz bostan. Eğil bostanu ev yahut da en naimul mukimu, devam eden nimetler, el muaddu hazırlanmış, lil müminine, müminler için. Evet, cimin fethasıyla cennet şeklinde okunursa bu kelime bostan anlamına geliyor ya da müminler için hazırlanmış devamlı nimetler anlamına geliyor. Evet. Cennetün bi fethil cimi, cimin fethasıyla cennet, eğil bostanu yani bostan demektir. Ev yahut da en naimul mukimu, sürgit devam eden nimetler demektir. El muaddu hazırlanmış, lil müminine, müminler için hazırlanmış. Evet, birinci mana bu. Örneğini vermiş ki buna biz istişhat diyoruz. Yani cennet manasını veren, bostan manasını veren, müminler için hazırlanmış sürekli nimetler anlamında kullanılmasına bir delil getirmiş. Biz buna istişhat diyoruz. Yani ayetten delillendirme ya da hadisten delillendirme. Kâle Teala, Yüce Allahu Teala buyurmuştur ki ve cezahum, onların mükafatı. Burada ceza Türkçedeki ceza değil değerli dostlar. Türkçedeki cezanın tek karşılığı var. O da olumsuz, negatif. Ama Arapçada ceza olumlu ya da olumsuz olabilir, karşılık manasındadır. Ve cezahum, onların mükafatı, bima sabaru, sabretmeleri sebebiyle, Cennetün, cennettir ve harira ve ipektir. Cennet ve ipek elbisedir. Gâle Teala, Allahu Teala yüce Allahu Teala buyurmuştur ki ve cezahum, onların mükafatı bima sabaru, dünyada sabretmelerine karşılık cennetün, bir cennettir ve harira ve ipek elbisedir. Evet, burada bahçe anlamında kullanılmış cennet şeklinde okunduğunda. Peki cinnet kelimesine geçelim kesra ile. Cinnetün bi kesril cimi, cim harfinin kesrasıyla cinnet olarak okuduğumuzda cinnet geçirmek e, Türkçe'de kullanılıyor. Evet, şimdi onunla alakasını da göreceğiz. Bi kesril cimi, cimin kesrasıyla ey yani el cin, el cinnu, cin manasında görünmeyen varlık, yani insanın zıttı. İnsan görünen varlık, cin görünmeyen varlık. Üç harfler yani, görünmeyen varlık. Tabi burada görünmeyen varlık kavramından hareketle cinnet geçirmek arasında bir bağ vardır. O da aklın örtülmesi. Yani akıl, şuur yitirildiği zaman adam ne yaptığını bilmiyor. Kişi ne yaptığını bilmiyor, intihar ediyor, kavga ediyor, cinayet işliyor vesaire. Cinnet geçiriyor. Yani burada akıl örtülmüş oluyor. Tabi bu bunu cebimize koyalım. Kenarda dursun, lazım olur. Ama esas manası nedir? İnsanın mukabilinde yer alan üç harfler, görünmeyen varlık, cin anlamında. Peki ayetten delil getiriyor. Yani istişhat ediyor, delillendiriyor, şahitlendiriyor sözünü. Gâle Teala, Yüce Allahu Teala şöyle buyurmuştur. Kerim kitabımızda minel cinneti ven nasi. Cinlerden ve insanlardan bir takım şeylerden <clears throat> sığınıyor, sığındırıyor Cenab-ı Hak. Kötü insanlardan ve kötü cinlerden, onların şerrinden Allah'a sığınırım demiş oluyoruz. Gâle Teala, evet, minel cinneti, cinlerden ve nas. Buradaki cinnet kelimesi cin manasındadır. Minel cinni ve nasi, yani insanlardan ve cinlerden sığınırım, Allah'a sığınırım manasındadır. Peki son olarak cünnetün kelimesine ötreli okuyuşa bakalım. Cünnetün bima'na e, sütretün bima'na, o tabi şey yapalım, bir manayı muzaf yapalım. Parantez içini de muzaf ileyh yap alalım. Bima'na sütretin ve vigayetin şeklinde okuyalım. Evet, bima'na ne manadadır? Cünnet sütretün, sütre manasında perde, örtü.
Ve vigayetin koruma. Koruma ve örtü. Yani perde diyebiliriz. Perde, kalkan, zırh, cevşen manaları da vardır. Gâle Teala yine bunu delillendiriyor, istişhat ediyor. İttehazû edindiler, o kimseler edindiler. Eymanehum yeminlerini edindiler. Cünneten bir kalkan edindiler. Bir perde edindiler. Fesaddu alıkoydular. An sebilillahi Allah'ın yolundan alıkoydular. İşte bunlar için felehum azabun mühin. Alçaltıcı, mühin, hor hakir edici, alçaltıcı bir azap vardır onlar için. <coughs> Evet, ayetten istişhadı da bu şekilde verdi. Demek ki el farku beyne cennetin ve cinnetin ve cünnetin, bunları görmüş olduk. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi devam edelim ikinci sözümüze. Evet, Arnold Toynbee'ye ait bir e, söz. Tabii Toynbee tarihçi, mütefekkir tarihçi. Bakalım ne diyor Toynbee? Leysetil ibretu fi kesretil gıraeti bel fil gıraetil mücdiyeti. Şimdi Toynbee diyor ki leysetil ibretu fi kesretil gıraeti. Çok okumak herhangi bir şey ifade etmez. Çok okumayı nazarı itibara alamayız. Bel, bel neyi nazarı itibara alırız? Fil gıraetil mücdiye. Etkili okumayı nazarı itibara almak lazım. Yani mühim olan, Türkçesi, mühim olan çok okumak değildir. Önemli olan, mühim olan etkili okumaktır. Yani az oku, öz oku, anlayarak oku, istifade ederek oku. Ama çok okuyorsun, habire okuyorsun, patoz gibi efendim yukarıdan sap atılır, aşağıdan samana çevirirsin. Devamlı atsınlar, atsınlar, atsınlar. Ama devamlı böyle sürekli e, düşünmeden okuyarak da bir yere varamayız. Yani o zaman kendimizi geliştiremeyiz, fikrimizi, aklımızı eğitemeyiz, geliştiremeyiz. Mesafe kat edemeyiz, bir arpa boyu yol alamayız. Şu halde ne yapmak lazım? Düşünerek okumak lazım. Ağır ağır, yavaş yavaş, sindire sindire okuma yapmak lazım. Doğru yani. Toynbee doğru söylüyor. Leysetil ibretu fi kesretil gıraeti.
Evet, çok okumak mühim değildir, önemli değildir. Çok okumayı nazarı itibara almamalıyız. Bel bilakis fil gıraatil mücdiye. Evet, etkili, mücdiye etkili demek. Kıraatin, okumanın sıfatı. Doğru bir söz. Üzerinde daha konuşulabilir şüphesiz ama e, uzatılmayı pek uygun görmüyorum şu anda. Üçüncü söze geçebiliriz kıymetli Arapça severler. El humulu, tembellik, şeklun min eşkalil intihari. Evet, Bertrand Russell diyor ki, Russell diyelim kısaca aile ismiyle, el humulu tembellik, uyuşukluk, şeklun min eşkalil intihari, intihar şekillerinden, intihar türlerinden bir türdür. Yani uyuşukluk ve tembellik intihar etme çeşitlerinden bir çeşit. Yani kişinin illa tabancayla, bıçakla, efendim ilaçla, zehirle intihar etmesi gerekmez. Eğer tembelse bir insan, yapması gerekenleri yapmıyorsa, atması gereken adımları atmıyorsa, o da bir şekilde intihar etmiş demektir Russell'a göre. Yani üzerinde düşünmeyi hak eden bir söz. Çünkü intihar ettiği zaman kişi ne yapıyor? Hayatına son veriyor. Yani sözlerine, edimlerine, icraatlarına, yaşantısına en önemlisi ve yaşantısı içerisinde yapacak olduklarına son vermiş oluyor. E tamam, kişi yaşadığı halde tembellik ederse, söylemesi gerekenleri söylemezse, yapması gerekenleri yapmazsa, atması gereken adımları atmazsa, e o zaman intihardan ne farkı var bunun? Yani intihar eden kişi bunları yapamıyordu. E bu da yapmıyor. O zaman söz haklı. Değil mi? Gayet manidar bir söz. Evet, kıymetli Arapça severler, sarı zemin üzerine, platform üzerine yazılmış siyah boya ile, siyah mürekkeple yazılmış bir sözdeyiz şimdi. Mahiyel felsefetu. Bir soruyla başlıyor söz. Zaten soru işaretini görüyorsunuz. Mahiyel felsefetu. Felsefe nedir? İnne kelimete felsefetin, felsefe kelimesi filosofus bil Yunaniyeti, Yunanca filosofus kelimesinden türemedir.
Tugabilu, bu kelime, bu kelime karşılık gelir. Kelimete sofus, sofos kelimesine karşılık gelir. Ve hiye, bu sofos kelimesi tedüllü, delalet eder. Ala men, o kimseye delalet eder ki yuhibbu, sever, el hikmete, hikmeti sever. Demek ki sofos kelimesi hikmeti seven kişiye verilen bir isim. Peki niye böyle denmiş? Littefrikati, ayırmak için, beynehu, bu kelime sofos kelimesiyle ve beyne zalikellezi yüsemma alimen, alim ve bilgin diye isimlendirilen kişiyle sofos diye isimlendirilen, yani hikmeti seven ile gerçek manada alim olan, bilgin olan kişi arasını ayırmak için ilkine sofos denmiş, ikincisine alim denmiş. Liyennehu, çünkü bu alim, yakına gönderelim, zamir rac'idir, en yakına gider. Alim var en yakında. Liyennehu, çünkü alim olan, bilgin olan kişi yemlikül marifete, bilgiye maliktir. Yani marifete maliktir. Oysa ki hikmeti seven kişi bilgiye malik değildir. Hakikata ermiş kişi değildir. Hakikatin sırrına mazhar olmuş, hakikata ermiş kişi alim olan kişidir, bilgin olan kişidir. O zaman Sofos'a biz talebe, öğrenci olarak bakabiliriz kıymetli Arapça severler. Alime de zaten alim olarak bakıyoruz. Yani bilgin olarak merdivenin en üst tepesine çıkmış, merdivenin en üst tepesine çıkmış kişi olarak bakıyoruz. Evet kıymetli Arapça severler, Sartre'a ait, Jean Paul Sartre'a ait bir söz. Bakalım ne demiş Sartre? Arafna kulle şeyin fil hayati illa keyfe naişuha. Biz diyor Sartre, hayatta diyor her bir şeyi bildik ve tanıdık diyor. Öğrendik, bildik, tanıdık. Ancak tanımadığımız tek şey illa, burada istisna edatıyla illadan sonraki hayatta tanımadığımız tek şey. Nedir o? Keyfe naişuha. O hayatı nasıl yaşayacağımız. Evet, hayatta diyor biz her şeyi tanıdık, bildik, gördük. Ama diyor hayatın kendisini maalesef ki nasıl yaşayacağımızı tanımadık diyor. Bilmedik, görmedik, öğrenemedik diyor. Nasıl yaşayacağımızı bir türlü öğrenemedik diyor. Zaten sır da burada. Hayatı nasıl yaşayacağını bilmek. Hayatı nasıl yaşayacağını bilmek. Mühim olan bu.
Ama hayatta her şeyi öğrenmek demek ki o kadar önemli değil. Eğer hayatı nasıl yaşayacağını bilmiyorsan, hayatta her şeyi bilmen, öğrenmen sana pek de fazla bir getirisi yok Sartre'a göre. Evet, üzerinde düşünmeye değer bir söz kıymetli Arapça severler. Şimdi de yine Sartre'a ait bir başka sözdeyiz. İnnena lesna ma negulu bel nahnu ma nef'alu. Evet, ünlem işaretinde koymuş. Kuşkusuz biz, innena kuşkusuz biz, lesna değiliz. Ma negulu söylediğimiz şey değiliz. Yani biz konuştuğumuzdan ve söylediğimizden ibaret değiliz. Bel bilakis nahnu biz ma nef'alu yaptığımız şeyden ibaretiz. O zaman daha netleştirirsek, şüphesiz biz söylediğimiz şeyden değil, yaptığımız şeyden ibaretiz. O zaman mühim olan pratik, mühim olan pratik. Mühim olan teori değil, pratiktir. Mühim olan söz değil, davranıştır. Evet, yani burada Sartre, yani lafla peynir gemisi yürümez diyor kısacası. Yani Ziya Paşa gibi düşünüyor. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz diyor. Şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde diyor resmen. Evet, güzel bir söz. Üzerinde daha derin düşünülebilir. Evet, biz <clears throat> bugünkü bize ayrılan vaktin sonuna gelmiş olduk. yüz otuzuncu Arapça metin okuma dersinde beraberdik. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hayırlı iftarlar diliyorum.